Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Vodafone bedava internet kazanma yirmi gigabayt interneti, hediye interneti nasıl kazanabilirsiniz onu anlatacağım. Ücretsiz internet kazanmak isteyenler açıklama kısmındaki linke tıklasın. Tıkladıktan sonra karşınıza bu sayfa gelecek. Tam olarak bu sayfaya girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Vodafone bedava internet kazanma yirmi gigabayt hediye internet iki bin yirmi dört yazısına girdiğiniz takdirde bu yazıyı güncelliyoruz. Hiç merak etmeyin, yeni linklerde vereceğiz. O yüzden güncelliğini kaybetmeyecek. Siz yeter ki gelin sayfaya giriş yapın. Ardından kısa bir değinmek istediğim bir şey var popüler yazılarda. Buradaki yazılara bakmanızı tavsiye ederim. Hoşunuza gidecek şeyler olduğuna eminim. Vodafone bedava internet kazanmak için farklı farklı yöntemler var. Uygulamalar da var. Buraya tıklayarak uygulamaları da görebilirsiniz. Yöntemler içinse arkadaşlar alt kısma indiğiniz zaman bedava internet kazanmak için tıkla bölümüne tıklayabilirsiniz. Tıkladıktan sonra açılan kısımdan uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdiğiniz uygulama sayesinde de sizler gene internet kazanmaya başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Konu budur. yirmi gigabayta kadar internetler sizler de kazanabilirsiniz. Açıklaması kısmındaki linke tıkladığınız zaman diyobi nokta com'un web sitesine giriş yapacaksınız. Yazı içerisindeki linki tıklayıp da uygulamayı indirebileceksiniz. Ayrıca farklı internet kazanma yazılarımız için de şu arama kısmından işte internet kazanma, Vodafone internet, Turkcell internet, Türk Telekom internet kazanma tarzında şeyler yazarsanız eğer buradaki yazılar da çıkacaktır. Mesela Turkcell yazdığımız zaman gördüğünüz gibi yazılar çıkmaya başlıyor veyahut da Vodafone yazalım. Diğer yazılarımız da burada gözüküyor. Konuyla ilgili anlatacağım şeyler şimdilik bu kadar. Umarım sizler de hızlı bir şekilde internetinizi kazanabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler, hoşça kalın.